Gidiyor onun ardına gidiyorum ben.
He.
Ama o yanda dursun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de takipçimizin yanına doğru gidiyoruz. İzmir'deyiz. Annem var. Rahme yeğenim var. İpuş var.
Dayım.
Elmas bacım var.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Hava güzel, hava güzel, sıcak biraz.
Allah razı olsun, Hasan beni Ufuk Bay teyzeme götürüyor. Yani günaydın teyzeme. iki üç gündür telefon açar, daha mı gelmedin elmasım?
Biz
Aramız on beş dakikaymış. Beni görmeyi çok istiyor. Hele anneme sarılmayı çok istiyormuş.
<laughs> Kurban olurum.
Annemi de götürüyor.
Narin işlemde işi varmış. O da babasının arabasını aldı. Ön taraftaki de o.
Evet, o da eniştemiz.
Günaydın abla da bize <clears throat> şey yaptı.
Su böreği yapmış bizim için.
Yedik vallahi ama ilk elmas.
Karnımız tok, yemeğimizi yedik ama e, günaydın teyzemi ve Ufuk'u görmeyi de gerçekten çok istiyorum.
Doyurduk karnımızı. He. Buna şey içtim çorbayı.
Çünkü o bizim e, hem takipçimiz hem de ablamız. Zor günümüzde bile hep yanımızda oldu. Bizi aradı, sordu halimizi, hatırımızı.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun gerçekten.
Allah razı olsun.
İlkay ablam da gelecekti ama evinde misafir vardı, o gelemedi.
Ha, misafirleri var.
Cansu da Ömer'imiz uyuyormuş.
He, koydum onu. He.
O da o yüzden gelmedi canlar.
Onların ikisini koyduk yazık.
Sen ne yaptın ya Hasan'ım bugün?
Vallahi biz de yüzdük.
Denize gitti Hasan.
Bunlar
Elmas
Onu da
yüzdüler he.
ablamın kanalında görebilirsiniz.
aynı. <laughs>
İyi hava vardı, güzeldi. Oradan çıktık, eve gittik işte. Ondan sonra yemeğimiz falan yedik. Koyunlarımıza bugün buradan şey aldım. Branda aldım. Üstlerine gölgelik yeşil.
Aldın mı?
Ha.
Çoğu belki de bilir. Evet. Ondan aldım burada.
Götürebilecek mi Hasan?
Nasıl?
Büyük değil mi? Branda dediğin.
Büyük.
Branda bu yeşil gölgelik.
Bak.
Şey,
dört metre genişliği var. on metre bir yirmi metre aldım da on on keseceğim.
perde gibi elmas.
He.
Açılınca mı öyle oluyor? Ha.
Se Bakalım ne işlemiz arıyor. Alo. He he geldi, ben gidiyorum. Sen şey yaparsan sıkıntı yok. Tamam.
Al anne öyle tut da.
Hadi kolay gelsin, görüşürüz. Hadi sağ ol bak.
İzmir'de çok güzel arkadaşlar. İnsan doy doyamıyor.
Hmm, güzelmiş.
Gerçekten ben çok seviyorum. Bana huzur veriyor İzmir. Dinlendim. Gerçekten çok güzel dinlendim. Denize de girdik. Ayaklarımızı soktuk İlkay bacımına.
Ayaklarımızı soktunuz, yüzünüz mü?
Daha hiç girmediydim. Kaç defa geldim İzmir'e, gelmişliğim var ama hep e, ikinci ayda veya üçüncü ayda geliyorduk. Anne şu bayrağımızı da göster.
Şanlı bayrağımız dalgalanıyor.
Elmas şeye bak sen o kornetini.
Hasan bakıyor.
Orada mı da?
Ben ayarlıyorum.
Ee,
Ha iyi. Çok güzel zepseler şeyleri var.
on beş dakikalık yolu diyor üç saat yaptınız diyor. üç gün yaptınız diyor.
Anca ama bizim de işimiz vardı.
Biz yani
Şimdi biraz işlerimiz vardı. Nişan merasimi şu bu derken anca müsait olabildik.
Ee,
iki günde zaten tatilde hiçbir yere gidemedik.
Evet.
şu çiçekleri pek seviyorum, güzel ya.
Ah. Aynen. Aslında ben İzmir'e geldiğim zaman Kemeraltı'na gitmeden e, Aksaray'a gidemez, gitmezdim. Ablam beni, iki ablam ikisi de buradaydı. Biri götürmese biri götürüyordu.
Abo zakkumlara bak.
Bu şey de olmadı. Bu, bu keskin çünkü cumartesi pazara geldik.
Hey Hasan.
Ben böyle gelmesini istemiyordum.
Ee, tatile geldik, tatile.
Aynen. Hasan aslında iyice planını kurduydu.
Ben böyle ben pazartesi gidersek
Ee,
Anne öyle ortalık.
cumaya kadar gezeriz dedim.
şu dalları tutun diyeyim.
He.
Cumartesi pazarımız evde geçti yani. Ondan dolayı iyi olmadı. Hep beraberdik.
Şuna bak.
Güzeldi ama gezme işimiz olmadı hiç.
Çok güzel dalları, yeşillikleri var.
Göremedik hiçbir yeri yani gidip de. Ben Agora'ya gittim Rahime yeğenim sayesinde. İsmail yeğenim sayesinde.
Biz de öyle küpe vardık.
He.
Ondan sonra orada da dolaştık.
Çekim yaptırmamışlar herhalde.
Ecan su yapıyordu.
Aynen Cansu.
Çekimden ziyade yani aşırı şey yüksele aldığım tellik orada şeyden aldık.
Benim bayrağı gel.
Şokta aynı tellik iki yüz yetmiş beş lira. Şoktan
Hasan bura ne yeki şura?
buralarda alışveriş mi?
Migros alışveriş merkezi anne.
Yani yirmi liralık yirmi beş liralık şey orada iki yüz yetmiş beş lira.
Çok pahalıymış yavrum. Alırım ondan.
Ee,
Adam kıyamaz.
Ona diye beş tane altı tane telli gider.
Aynen canım annem benim.
Allah. Hep bir çocuğun telli yuvadan olursa bu. Nasıl da güzel zakkumlar var burada. Nasıl da güzel.
Onlar zakkumlu anne.
He kızım zakkum çiçekler.
Beyazı da var, beyazı. Hasan camını indirdi annem buradan bir net çeksin.
He ahı da var işte.
arabamız da bayağı kirlendi, yıkanacak.
Ha öyle. Çekme net.
Çok güzel. Çok.
Bizim oralarda da olsa keşke.
Allah çok güzel.
Anne bu zakkumdan çocuk mu ölmüş diye duydum.
Zehirliymiş bu he, şey sütünden.
He çocuk yemiş.
Ne diyorlar?
Şu palmiyeleri çek anne.
Ana onu çekseydin de.
Şurayı şurayı çek.
Şurayı mı çekin?
He palmiyeleri.
Şöyle.
Ha. Nasıl da güzel büyümüş. Büyümüşler. Rahimem sen niye konuşmuyorsun ya?
Ee şeyi bile
Kuzum çiftini mi getirdin?
yitirdi o büyü.
Değil mi? Ha.
Zor oldu diyor ha.
Rahimemiz de var.
Ama ablam var ama çiftliği.
Şey yaptılar mı kıran o şeyi? Yüzüğünü.
Ya giderken bakacağız.
Dört, dört buçuk olmuş.
Gireriz yap, al yapmışlardır onlar.
Beşte miydi Rahimem? Ha.
Değiştirmişler de onu şimdi yapmışlardır bence.
İzmir'in her yeri birbirine benziyor.
Her yeri güzel maşallah.
Her yerinde bir yeşillik, bir çiçek. Nerede bir toprak gördülerse oraya çiçek stillemişler.
He. Güzel, sulu olduğundan işte deniz.
Doğayı güzelleştirmeyi çok seviyorlar. Bizim oralarda olsa sökerler atarlar.
Hmm, bizim orada. Kurak, kuraklık bizim orada. Kızım burada böyle su var.
Su olmasa bile anacığım tutmuş çamları kesiyorlar.
Şöyle çamla nerede büyüyeceğimiş bizim orada.
Burası Urla merkez.
<laughs> O da sana diyor Aksaray'a.
Saat.
Buradan sağa döneceğim işte, bizim şey biraz daha ileride değil mi ya?
Evet.
Abi.
Oradan geri dönelim.
Döner gel olmaz.
O zaman da şeyleyim kapanırsa teyzem alamam.
İşte bunu alalım öyle gidelim.
He, yüzüğünü
He aynen.
Onu alalım dönüşlerinde.
alın bir daha gelmeyin.
Aa, ben de dönüşte alalım anlıyorum.
No, ha, oradan döneriz şuradan geri.
He.
Hı.
Geri geri.
Hasan Akkoca'ymış. Şevkimin adı da.
İsmim oradan mı almış?
Aynen. Adalet Sarayı Urla Sanayi.
Hasan Ak Akkoca.
Çok güzel binalar var. Bak hele maşallah.
Evet dostlar, takipçimizin evine geldik. Şuradan da <clears throat> şöyle çok güzel bir manzara var. Sizlere de burayı da göstereyim dedim. <clears throat> Öyle mi? Abla buranın manzarası güzel. Buradan çek diyor. Oraya çıkacağız şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Çok sevinçliyiz. Günaydın teyzemizi bulduk. Ufuk da bize oradan selam veriyor. Ufuk! Ne yapıyorsun? Bak sana geldim Aksaray'dan.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Canım benim.
Hani İlker nerede?
İlker misafiri var.
Çok misafir vardı, çıkarmadık hikaye.
Ay kıyamam.
Şuradan mı çıkılıyor Günaydın teyze?
Yok yok şuradan şuraya burası ya.
Ha?
Evet dostlar, geldik içeri. Ufuk kardeşimiz de burada. Ufuk merhaba.
Merhaba.
Ha.
Maskemizi Ufuk sevmedi. Çıkardım maskenizi Hasan abi
He.
Esra Ana ben de
dedi. Vallahi
Vay
çıkarayım mı?
maskeni çıkar Hasan abi dedi.
Çıkart çıkart, sevmedi benim maskeyi değil mi?
Evet evet.
Evet.
Var kuzum var.
Evet evet.
Çıkarın.
Yüzünü görmek istiyor Ufuk.
Elmas ablamın da elini öptü.
Yüzünü görecek Hasan.
<laughs> Güneş bitti bacım. <laughs>
Bitti kardeşim de güneş gözlerimi şişiriyor.
Ağlıyor.
He, İzmir'in havası gelmedi bana.
Benim de gözümü dinlendirdi ama o göz gelken.
Dinlendiriyor işte bana göz doktorum dedi ya.
Yakayım mı ışığı?
Hava şey iyi. Günaydın teyze.
Yok belki Hasan çekiyor diye ondandır.
Evet, biraz güneşten şey yapıyor.
Canım benim.
He. Rahime hayırlı uğurlu olsun yavrum.
Günaydın teyzemi ilk yorum yazdığında.
Allah tamamını erdirsin. Tebrik ederim.
Amin inşallah. Teşekkür ederim.
Ahmet dayınla yaşlamış günaydın teyze.
Rahime sen okuyordun yavrum.
Okuyorum aynen.
Nasip kısmet işte.
Aynen.
<laughs>
Allah'ım utandırmasın
Ee,
Amin.
Rabbim.
amin.
Amin amin.
Annemin adı Rahime.
Evet.
Benim anacığımın adı da Rahime.
Rahmem de yanımda kuzum.
Gördün mü
Yeğenim.
Günaydın teyzem bana yorum yazdığında Hasan, ben bu Günaydın teyzeyi genç kız zannediyordum.
günaydınla yaşasınlar.
He.
He.
Hani bilmiyor insan karşıdaki kişinin yaşını, hani nasıl bir şey olduğunu.
Evet. Tabii tabii.
Sonra İşte sen ben derken Günaydın teyzenin yorumları bana o kadar dikkat çekti ki yorumları. Böyle iç açıcı, cana yakın olduğu kişiliği yani yorumuyla
Evet.
Elmas okudu, bana oku dedi, yok mu ki bunun dedi.
ifade ediyor.
Bir şey yazmış da.
He.
O Nurten annemi de, onu da görmeyi çok isterim.
O ayrı mıydı?
Nurten annem,
Ağladıydım ona da şiirine.
He.
seni çok seviyorum. Sana kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Aradım ama dönmedin. Nasip kısmet değilmiş. Göremedik.
Ben hiç şeysiz geldim
Kim o?
Nurten.
yani. Bir şeye gitti gelmedi dedik.
He, o da burada.
Nurten Gök var aynen, o da İzmir'de.
He, o da İzmir'de. Bilmiyorum ki kim o.
Ama ben yemek yemedim.
Aha bu yemek yememiş.
Canım benim.
Bak sofra orada.
Annen yedirmedin, bizi mi bekledi?
Yok yok. Öyle. <laughs> Ufuk özel bir çocuk ya biliyorsunuz da.
Acık.
Ha evet.
Acıktın mı ufum sen?
Yediği, yediğini de bilmiyor ki, otokontrolü yok. Sürekli yemekte.
Canım benim.
Acıktık acıktık.
Acıktın mı? Canını yerim.
Sen nasılsın Elmas'ım?
Vallahi çok iyiyim.
Allah iyilik sağlık versin inşallah.
Yani İzmir'i çok seviyorum zaten, biliyor.
Kavuşturana şükürler olsun. Aynen, aynen. <laughs> Aynen. Nasıl görüyorsam öyle buldum seni.
İkiniz mi yaşıyorsunuz abla siz sadece? Var mı başka evde?
Evet. Gerçekten.
İkiniz yaşıyorsunuz.
Eşim var.
Ha, var mı?
Eşi de var.
Ha.
Tabii tabii eşim de var. İşte benim eşim şu anda.
He.
Öyle mi?
Daha gelmedi.
Ha.
Günaydın teyzem ne diyor? Bak seni nasıl izliyorsam öyle gördüm diyor.
Aynen öyle gördü.
Canım benim. <laughs>
<laughs> Daha da güzelmişsin.
Allah razı
Allah.
<laughs> Maşallah.
olsun. O senin güzelliğin. Günaydın teyzem.
Maşallah maşallah. Allah'ım ağzınızın tadını bozmasın Rabbim
Amin.
Amin cümlemiz inşallah.
inşallah. Cansu'yu niye getirmediniz?
Çocuk uyuyor.
Ömer uyuyordu.
Vallahi.
O da sıcak ya bir de. Ömer üşüyor diye.
Hasan'ın Hasan'ın da takipçisiyim ya. Hasan'a yorum yazdım.
Evet.
Hasan'dan aldım güzel haberi.
Öyle mi?
Aynen. <laughs>
Şükürler olsun dedim. Allah'ım hiç kimseye evladıyla imtihan etmesin oğlum.
Amin.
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 İyi çıktı ya çok şükür, biraz gelirken moralimiz şeydi yani.
Cenab-ı Mevlam cümleyi.
Çok şükür, çok şükür.
Asıl seni çok sevdim ya.
Allah'ım ömürlü, hayırlı evlat
Sevdin mi?
Hasan seni çok seviyorum ben diyor.
nasip etsin şimdi.
He.
He, <laughs> İzlettiriyorum bazen görüyor ya.
Ufuk beni seviyorsun paşa.
Seviyorum seviyorum.
Bak Elmas teyzeni sevmiyor mu?
Seviyorum.
Ama Hasan daha çok seviyor herhalde.
Seviyor tabii ki. He.
Evet evet.
Ee, maskesini indirdi bak hele.
Bak evet evet diyor.
Erkeklere çok şeyi var, sempatisi var.
<laughs>
Allah razı olsun.
<laughs> Cümlemizden. Sen nasılsın teyzem?
Aksaray'a gelirsen uğra bize, tamam mı?
Ben de bacağım ağrıyor.
Psikolojisi nasıl?
Şeye stilledim,
Aksaray'a gelecek mi Ufuk
Valla.
stilledim, stilledim.
annenle?
Ha
Hı?
Bizim eve gel.
kendime gelişim
E,
Bak biz sana gel.
inşallah.
Sana bir kara çaydanlıkta çay
yordun kendini. Üzgünüm Elmas'ım.
Karnım atamıyorum da.
içirim ben.
Tamam içeriz.
He.
Mangalda yakın bizim koyun sucuğunu pişiririm Ufuk sana.
Yarın bir doktora gideceğim Allah nasip ederse. Hiç iyi değilim.
Kıyamam
Tamam var ya.
Tamam paşam.
kıyamam.
Ha?
Yol var.
Allah'ım iyilik sağlık.
Sucuk
Var mı?
Yüksel abini
pişirecekmiş Hasan abi. Aksaray sucuğu
Mangal var diyor.
gördünüz, o da
Ufuk.
He, onu gördük geldik.
üzüldü, o da yazık, kıyamam.
He. Üzüldü hesap şeylerin, dişleriyle yani.
Aksaray sucuğu pişirecekmiş sana.
Aynen öyle, üzüldü vallahi, o da üzüldü.
He.
Ben dedim bunlar gelmeyecek kesin dedim, deniz, denize gittiler.
Günaydın teyzem. Ben sana çam sakızı, çoban armağanı, toz biber getirdiydim.
Ay inan ki ben hiçbir şey istemiyorum. Siz geldiniz ya bana yeter.
Dur diyeceğime
Ben hiç o şey oldum
<laughs> İlkay'ı
şey,
işte,
da çok
o
ters oldu.
istiyordum.
zaman nişan girdi ya, nişan sisariye. Bir de geceyle taşıdık biz, geç geldik.
He. Olsun canımın içi hiç ana.
Toz biber nereye gittiyse yok, bulamadık ama sana Aksaray'ımızın E, meşhur şalvarından getirdim.
Olsun. Hiç. Hiç dert etme. Bak inan ki dert etme gerçekten.
Helal olsun abla sana.
Ay çok teşekkür ederim.
İnşallah yengem beğenir.
Gel de giy.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sağ olasın.
Biraz poşette dura dura şey olmuş
<laughs>
Ben
da.
Korona var kucaklaşma diyecekler ama.
getiremedim ama benim hanımım. Ben yanlış oldu.
Biz ansızın çıktık ya. Biz yarın gidiyor normalde.
Ben yanlış oldu.
Hadi gidiyor dediler.
Gelmeyecektik ya.
<laughs> Canım benim.
Canım benim. Güle güle giy, giydikçe de beni hatırla inşallah.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket.
Biraz poşette perişmiş ya.
Gerçekten hiç kendiniz gelmiş olmanız bana yeter.
He.
Ben de
Beğenir
Hiçbir şey
ansız geldiğimden
inşallah.
istemezdim.
oldu vallahi. Hiç şeyimiz yoktu gelmeye.
Annemin haberi yoktu.
Anne bu anne.
Çok iyi.
Günaydın teyze.
Ömer'in şeysi vardı, hastalık
Anne.
Ay aşk
şeysi.
Anne iyi olur.
olsun bak.
İyi iyi.
Gerçekten siz geldiniz oraya ben.
Anne bu anne diyor.
Ben
Aklımdan gece geldik vallahi.
İlkay'ı da çok istemiştim ya.
vallahi o da gelecekti.
Seviyor musun anneni?
Rahmi'ye sor, o da kayınvalidesi.
Çok seviyorum.
Bir incisi falan geldi.
Çok seviyorum.
Ee,
Onlar bırakıp da gelemedi. Bir ev, evde o olduğu için.
Yanında uyuyor.
kıyamam. Kıyamam.
He.
Gülüyor mu? Gülsün bakalım.
İnşallah İlkay burada ya.
He.
Aynen.
İlkay'la görüşürüz. Çok seviyorum onu da.
Sen de gülüyor musun?
Çok çok.
O da çok iyi.
Terlik vereyim mi ayağa?
Yo yo sıcak
Gülmek iyidir.
Gel lan ye.
sıcak. Günaydın teyze.
Sıcak sıcak.
Allah'ım ağlatmasın.
İyi.
İnce çorap varsa belki ayakları. Ben buraya perde koydum ya. Çok güneş alıyor. Hasan
Bir
Hasan bir
buradayım
de arkadaşlar buradan çekeyim size manzara
göster şeyimizi.
He.
şöyle.
Şey.
Buralar burası değil mi?
Tabii.
Çiçeklerini göster.
Aç Hasan.
Günaydın teyzeyi.
Bu şuradan aç Hasan oğlum.
Öbür tarafa mı? Dur.
Ha, aç sinekliği. Ha.
Şöyle çiçekleri var.
Ha.
Ufuk'la burada
Ablamızın.
<laughs>
oturuyorsunuz değil mi?
Ufuklar burada.
Yani, yani.
Manzara on numara beş yıldız. Yo.
Teyze, evin manzarası çok güzelmiş. Her taraf yeşillik. İncir ayağının altında gibi.
Azıcık daha geç geleydik. Şuradan incir yerdik, ceviz yerdik.
Senin de bir sözün var ya. Soğan ekmek bal gibi.
Çok güzel.
Benimki de aynısı.
Ablamız şöyle kek yapmış
Halam var ya.
Evet.
görüyorsunuz. Kek kalıbında.
<laughs> Anlattım ya sana.
Oraları karıştırma.
<laughs> Onun gibi yaparım öyle.
Sarma sarmış.
Abla, sen bana da göster.
<laughs> O da çok ağır ağır.
Su böreği yapmış.
Hasan.
Evet.
Ne?
Günaydın teyze.
Çek oğlum.
Bak hele bize neler yapmış canım benim.
Koyacaklar. Bana da çay koyun.
Ellerine sağlık.
Oğlum bana çay yapın.
Acı olsaydım iyi giderdi de karnım.
Karnımız çoktu arkadaşlar.
Şöyle.
Abla bak orada kek var.
Biz de sulu sote yaptık.
Kek vardı bak.
İşte keki de orada var.
Yemek
He he çektim kekimizi.
Yemiyor mu?
He.
Ye.
Karnım doydu.
Çay içeceğim.
Hum karnım doydu. Bir şey de su iç, bir de içmek lazım.
Kek diyor bana.
Abla ben çay içeceğim onu.
<laughs> Aynı kendi evimiz gibi oldu ne?
Çay içeceğim onu.
He, niye be?
Acı.
Neden yavrum?
Günaydın teyze. Hasan ne diyor? Aynı kendi evimiz gibi oldu. Ne diyor?
Yemiyor abla.
Aynı kendi evimiz zaten.
<laughs>
Günaydın teyze, bizi tanıyor.
Ay oğlum.
Vallahi ben seni aynı önceden görmüşsün gibi oldu ya aynı.
Ay yakıyorduk sofrayı.
Vallahi hiç Karadeniz değil de.
Ben de öyle oğlum, ben de gerçekten öyle.
Vallahi diyorum hani bizim köylüler gibi.
Ufuğumun yerine koydum seni ben.
Canım
Bizim köyde gibi hissediyorum
Bu zaten
benim.
seni.
kızım, benim otuz yedi yaşında kızım var.
He.
Öyle mi?
otuz sekiz yaşında kızım var tabii.
O kardeşimiz de benden bir yaş büyüğümüş arkadaşlar.
Ben, biz normalde günaydın teyzemle zaten şeyde konuşuyoruz genelde.
Ufuk doksan üçlüymüş, ben de doksan dörtlüyüm değil mi Ufuk?
Aynen.
Evet evet.
Kardeşiz biz, kardeş.
Kardeş kardeş.
Ha kardeş.
Evet.
Rahime niye rejime giriyor?
Ha. <laughs>
Elmas.
Kardeş kardeş.
Ha kardeş, ikimiz kardeş kalan.
Niye rejime giriyor diyor.
Evet evet.
Ben de gelin kızım diye diyor.
<laughs>
Masayı hazırlayacaktım da dedim soğumasın diye ondan koymadım.
Elmas bana hiçbir şey hazırlamam.
Elmasım.
Ben bir çay.
Hasan buz gibi landı Ufuk.
El salla ufuk.
Merhaba.
Ufuk.
Ha?
Hasan buz gibi landı.
Merhaba.
He, der vallahi.
Su verdik ufak, buz gibi bu diyor suya. Soğuk muydu su?
Hasan daha içmedi ya ondan oldu.
Oo, zor ya.
Sevdin mi?
He.
Beni?
Seni de sevdim Hasan.
Hasan seni benden çok seviyorum Ufuk.
Değil mi?
He, ben Cansu'yu da görmek istiyordum çok.
Sevdi ya ikimiz de. Arkadaş olduk değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet evet.
Vallahi Cansu'yu istiyordum görmeyi.
Elmas bana hiç koyman kurban olma
Çay içecek mi?
Ne?
elması.
Çay.
Bana çok yedirdin çorbayı.
İçerim içerim.
İçer mi?
Şey,
Evet.
Sever mi çayı?
Ben size demedim mi
Evet seviyorum seviyorum.
ben vallahi bir çok yedim acıktıydım düğünümüne verdik aldık.
yemek verme diye? Hem dedim ha yemek verme dedim.
Vallahi rahmet dünürüme nasıl yedik.
Yemeyin dedim. Söyledim Elmas sana.
Günaydın
Vallahi
Hasan şuna baksana.
teyze. Çiğlerim çok güzel olmuş.
gidemezdik diye belki de.
Çekiyorlar hep kamera.
Öyle.
Evet evet.
Poğaçaların.
Evet evet.
He.
Şu elmas te halan
Ellerine sağlık teyzeciğim
Oraya gitti oraya. Anam
teyzengil çek kuzum.
benim.
gelin yanına.
Afiyet olsun canım benim. Vallahi ben seni çok istiyordum görmeyi.
Hasan güzel
Diyordum eğer giderse üzülürüm çok diyordum.
Ne kuzum? Su mu?
İnan bugün var ya şeye bile gitmedim.
Görmeden.
Afiyet olsun.
Kemer altına.
Su güzel mi?
He.
Şöyle şöyle göstereyim durun.
Sana geldim.
Ay ne iyi yaptın canım. Hoş geldin, sefa
Ha Rahim'im.
Gel hadi.
geldin.
Ha geldin mi Rahim'im?
Gerçekten.
Su içer mi teyzem?
Şeyi gösteriyorum. Yok teyze.
Bak günaydın teyzem börek kesiyor.
He.
Su böreği yapmış bizim için.
Evet.
Oradan mı bakıyorsun Hasan'a orada?
Çekiyorum.
Hı hı.
Hasan ne diyor lan abi?
Çok sıcak, elleyemiyorum ki.
Bak bak Hasan şey açele bir.
Haberler.
Duman çıkıyor aynen.
Hasan. Şeyi de açele.
Çok aşırı sıcak, ellerimi yak.
Yeni indirdin ya
Aşağı şeyi aç.
Hı hı.
ocaktan.
Sen YouTube'da beni izliyor musun?
Rahimem de yapacak.
İsim neydi?
Ne?
Rahim'im de çok becerikli.
Benim adım.
Hasan.
İnşallah, inşallah.
Mutfağı da çok şey, çok seviyor mutfak
Hasan işte.
Değil mi?
işlerini. Şunu kapatayım mı günaydın teyze, yanıyor.
Maşallah. Kapat aşkım, kapat onu.
Fırçalamamış işte.
Heh.
Niye fırçalamadın?
Elimi değdiremiyorum, aşırı sıcak.
Ne?
Hamburger.
Günaydın teyze, az az koy, bizim karnımız tok ya. İsraf olmasın, yeter canım
Abla mı?
Ben çok kızarım o zaman.
benim, yeter. Çok kızar o zaman.
Hı.
Vallahi tüh.
Sen evde durun, başka yere gider mi?
Şöyle şurayı da göstereyim.
Ben sana demedim Elmas.
Buna ne yap?
Günaydın teyze, misafir geldi.
Ne?
He.
Dövme.
Ha.
Evdeki hesap çarşıya uymadı ciğerim.
Niye yaptın?
İşte yapmak istiyor.
Aman sen. Siz
Dövmeyi.
He.
çıkacaktınız, kaçıp gelecek.
Seviyor musun?
Evet.
Kekini keseyim mi ben de?
Babaanne düğmeme bak.
Nasıl da yakışmış ellerine, son ellerine nasıl?
Oğlum. Dövme yaptırmış, gördün mü?
Hmm.
iki yüz sekiz altmış dört yazıyor.
Çok sıcak.
Evet, karnımı doyurmadan keseydim keşke.
Kim yaptı?
E dedim ama.
Ben yaptım.
Vallahi demedim Elmas, bir
Elmas'a söyledim.
Niye yaptırdın?
tas çorba içirdin bana.
Elmas dedim, ne olur yemek yemeyin dedim.
Annem dedim ya kuzum şey günaydın teyzem çağırıyor diye
Asıl.
Ha.
dur şeyden gelince.
Gitmek diyor.
Ne olur dedim Elmas dedim, bir şeyler
Asıl o düğme.
Niye yaptırdın dövmeyi?
yemeyin tamam mı dedim.
İşte.
Çayla ben bir şeyler yaptım dedim.
Dövme iyi olmaz.
Ellerine kurban olayım ellerine sen.
Hukuk.
Aman Elmas beni sözünü
Efendim.
Dövme iyi olmaz.
dinlememiş.
Ne?
Canımın içi diyor.
Günah.
Zararlı.
Kızdım Elmas'a.
Evet evet.
Abdest geçmezdirler.
Kızma günaydın teyze.
Sen buna koy yavrum şeyi.
Ben yapmazsa kılmıyorum.
Tamam.
Ha, namaz kılmıyor mu?
Ay canım benim.
Niye?
<laughs>
İşte.
Öyle mi?
Çok çok ben senin
Oruç tutuyor.
Oruç tutuyorsun.
gençliğini göreyim sen.
He.
İyi yapmışsın. Allah kabul etsin.
Ben de senin hep vardım.
Bırakıyorum kendimi ama çocuklarım için
Tuttun mu orucunu, tuttun mu?
Tutuyorum tutuyorum.
sevdikleri de değmeyecek, beni
Ay
Olsun
değecek.
aslanım vay.
olsun olsun. Sen mücadeleni hiçbir zaman
Bitti oruç kadar.
Hasan su güzel mi?
bırakmayacaksın. Ben öyle yaptım.
Güzel mi?
Aynen.
Bitti ama oruç.
<laughs> Oruç diyor bitmedi.
He.
Hasan.
Oruç tutuyorum diyor.
Şimdi biz şeye bekletiyoruz onu biliyor musun iftara?
Evet.
Bu oruç moruç tutamıyor tabii. Diyor ki anne diyor top patlamadı daha yemeyelim diyor şimdi. Oruç bittikten sonra.
Ee, ana.
Ha, afiyet olsun.
Heh.
Tüh.
Keki de getirdiler, yiyecek mi?
Yiyeceğim yiyeceğim.
Çok yiyor Hasan çok.
Öyle mi?
Acıktım diyor ya.
Yok oğlum acıkmasından ötürü değil.
Kek yedi.
Öyle çok.
Günaydın teyze, burada mı katalım çayı, orada
Abla her zaman yiyor
Burada katalım.
mı katalım? Tamam.
Bir tane şey yapayım
Heh.
Kat
anne.
Güzel şey.
teyze.
Olur.
Yapacağım.
Sen bu evin
Bilmiyorum da.
Yorun olsun.
kızısın.
Akıllıyım ya ondan yapacağım.
<laughs>
Sen bu evin kızısın diyor
Biraz sonra çay faslında
Oha.
Günaydın teyzem bana.
He.
Allah razı olsun.
görüşürüz dostlar.
Sen bu evin kızısın.
Bacım çay katıyor.
Bu ne ya?
Beni öyle gördüğün için günaydın teyzem.
Anne.
Ben günaydın anne diyorum.
Ay canımsın.
Her şey diyorum vallahi canlarım.
Buna tut anneciğim.
Vallahi her şeyde.
Anneciğim aç onu.
Ben eleştiri alırım
Hasan, bir şey
Anneciğim söyle
şimdi.
biliyor musun?
bana.
Günaydın teyzem beni gördü.
Hangi iş?
Ne?
Gördü de sevdi ama ben onları görmeden sevdim.
Aynen.
Çalışıyor musun?
<laughs>
Evet.
Nerede?
Babamla.
Öyle mi?
Hasan.
Bizim çayımızı da demlemiş biz gelmeden.
Gel oğlum.
Allah razı
He.
Hasan yürü, ben de yiyeceğim.
olsun.
Sen diyorsun ya çayımız da hazır demledim diyor.
Hasan, otur.
<laughs> Elmas.
Buyur.
Sen açıyorsun ya çayını gösteriyorsun diye.
He.
Elmas çayı demlemiş ben ne oturuyorum diyorum ben de kalkayım.
Allah.
<laughs> Canım benim.
<laughs>
<laughs>
Dur şu şeyden.
Ordunun
İnşallah bir gün
Aha.
dereleri
gelirsin günaydın teyze.
<laughs>
aksa yukarı aksa, ordunun dereleri
Delirmiş bu.
<laughs>
aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa,
Hasan, selam. Aa gel, çay geldi gel, çay.
Bravo Hasan'ım.
sürmelim aman.
Var ol.
Oy Mehmet'im Mehmet'im,
Hemen götür. <laughs>
Hasan bu.
sana küstüm demedim, beni sana kesmişler, vallahi ben
Adayın adı.
Başına şuradan koyayım gel.
demedim, sürmelim aman.
<laughs> Helal olsun lan Hasan sana.
<laughs> Çay içecek
Allah'ım.
Ağzına sağlık.
mi?
İçeceğim içeceğim.
Aman da şeyden
Eyvallah.
Ağzına sağlık Hasan'ım.
hazırlamış
Hey annem.
Ablamız istiyormuş.
ana.
Sen kalk masaya otur.
Allah beni
İsteyeni
Masasını göster Rahime.
hazırlamışım vallahi.
canlı yayınlarda yerine getirememişiz onun yerine.
Aynen. Teşekkür ederim Hasan'ım.
Helal olsun Hasan sana.
Ağzına
Eyvallah abla.
Anne o de bir ufuk bir anne o de
sağlık oğlum.
Alo alo.
de duysunlar.
Bak.
Söyle bir.
Bir anne
Ufuğumuzu göster.
Babaanne.
demedi.
Bak.
Rahime de adını hemen öğrendim bak. Ha.
He?
Rahime bak diyor. Bir anne o den ikiniz Ufuğuna Hasan.
Bakıyorum abi.
Aynen.
Evet evet evet.
Hadi.
Hasan'la de Hasan'la.
Anne.
<laughs>
Hasan gel çayımızı yiyelim oğlum.
Hadi Ufuk.
Ha?
Hadi.
Çay.
Çayımı içelim oğlum, geldi.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
İçelim baba la.
<laughs>
Çekilin.
Elmasım.
Canım benim, buyur günaydın teyzem.
Hadi kızım. Şöyle otur yavrum. Dur annem. Sen dur aşkım bir.
Otursun günaydın teyzem,
Bir teyzeler
İçsin içsin.
otursun.
otursun.
O bizden önce otursun aynen.
Beraber beraber içelim o zaman çayımızı.
Ben şu, şuraya ben oturum kardeşim,
Şöyle geçsen.
Hasan gel yanıma gel.
çayı, çayı getirim götürürüm ben.
Heh.
Malı götürüyorum Hasan.
Ha.
Allah! Dur dur.
Gel anacığım.
Dökersin aşkım. Hadi kalk.
Elmasım.
Anne öyle ayıp olur.
Vallahi sen bir daha
Hadi şöyle.
Tamam yemesin
yesene diye çok içtim.
Ama bak gönül
de ayıp olur.
Kurbanlar
koyarım bak ben.
Öyle olmaz.
var vallahi çaylarını içinden.
İnan ki gönül koyarım. Rahimem hadi.
Allah çok yedim vallahi ben.
Tamam geleceğim abla.
Hadi lütfen.
Hasan.
Gel annem gel.
Çay.
Hasan oradan geç yavrum.
Şuradan mı?
Şuradan geç.
Bana olan şey zaman yedim vallahi ne diyesem.
Çek masayı.
Tamam gel.
Sen çek masayı.
Tamam tamam günaydın teyzem, zahmet etme.
Ama Albay yapısı değil ya bu.
Asıl senden adam olur ha.
Nasıl?
Hadi sen
Adam olur senden.
Hadi gel
servislerini ver tabakları.
Benden mi?
Rahim'im.
<laughs> Bak ne?
Yine de yanımızda oturma.
Hadi Rahim'im.
Ana ana.
Ufuk bile biliyor senden adam olur ha diyor.
He.
<laughs>
Ha.
<laughs>
Kuzum benim.
Ufuk bir gün uzaklaştı senden adam olur diyor bana.
Ufuk ama hep Hasan abine söylüyorum. Bana hiçbir şey söylemedin.
Söylüyorum söylüyorum.
Beni sev diyor adam ya, değil mi?
Evet Hasan.
Hasan Ali'yi de çok sevdiydi değil mi?
Vay kurban olayım elime.
Ali'yi biliyor musun?
Öyle mi?
Ali seni izliyor, bir selam gönder.
Of of nasıl sevdi onu.
Derman'ın Ali'sine.
Ali köyde davar güdür şimdi.
Oh.
Ali çoban oldu, çoban Ali.
He biliyorum biliyorum.
Ay bir üzüldüm
Bilir
Biliyor musun?
ki.
bilir, Ali ile gezmeye gittiler, oturdular.
Hasan kaynar lan bu.
Ha?
Çok fazla da yanmış biliyor musun Ali?
Ali mi?
He he karar.
He.
He. Daha
Çok mu
Alın yandı yandı.
kaldıramadı.
sıcak elmas suyun orası?
Çok sıcak. Bir de şey rüzgarlı yaktı çocuğu, kavurdu.
Hmm.
Gel Rahmem sen de dur da sen de iç
Ben şey Rahime.
Günaydın
çayını gel.
Gel yavrum gel.
teyze. Sabah.
Şimdi eve geldik. Biraz önce Nail işlemden BİM'e doğru gittik. Biraz alışveriş yaptık. Bir de dondurma aldım. Şöyle serinleyelim. İzmir'de malum havalar sıcak.
Vallahi yanıyoruz arkadaşlar.
Evet, burası yanıyor. Orada elli derece ne var mı ki?
Bazen çelgi yapıyoruz, bazen eşarp yapıyoruz.
Çok oluyor Cansu.
Değil mi?
Şimdi bugünlerde yine otuz üstündedir zaten.
Aynen nemli oluyor.
Şunlar da şöyle.
Evet, nem.
Günaydın teyzem göndermiş canlarım bunları. Şöyle.
Evet.
Evet, börek yapmış, şey yapmış.
Bugün Hasangil oraya misafirliğe gittiler. Ben de çocuk uyuyor diye gitmedim.
Evet bu videoda var zaten. Bu videonun devamı.
Ha öyle mi?
Evet.
Çocuk uyuyor diye gitmek istemedim. O da bana şöyle göndermiş ilk ablamına.
İki ablamdan Cansu'nun hakkında gönderdi.
Evet. Sağ olsun.
Hasan kardeşim dondurma almış.
Biz de Rahmem'den gezdik geldik değil mi Rahmem?
Eline koluna sağlık.
Güzeldi. Ablamız da çok iyiydi yazık. Ufuk diye oğlu var, çok sevdim.
Şunlara koyalım değil mi? Anne.
Şey yok mu
Tamam
Şimdi ablam
abla?
koy onu anne.
Şunlara koysan daha güzel olmaz mı sence?
Ama
Arda da doğal limon toplayıp geliyor. Biraz nezle olmuş, sağlığını koruyor paşam.
orada şeyimiz var. Porselenleri koy o zaman.
Onlar mı getirim?
Ta, şeylere mi koysak şunlara, bardaklara?
Hangi bardakları?
Ondan da güzel vardı.
İçine koysak alsalar isterler. Güzel olur mu?
Öyle mi yapalım?
Şöyle he.
Evet. Dondurmalarda şöyle kutucuklara koyacaklar. <laughs> Paket yapacaklar. Cansu da beni arada paketleyeceğim.
Paket yapacağım.
Servis,
Herhalde kargo gönderecek.
Kaşık diyeceğim.
servis yapacak. <laughs> Cansu arkadan beni gıdıklıyor, ondan oldu. <laughs>
Hepsinden koy. Sen de al bir kaşık. Bir ben koyayım, bir sen koy.
Dur bakayım.
Dışarıda oturuyoruz dostlar. Yaz geldi malum. Bugün son akşamımız burada.
Birini iki kişi mi yedi? Birini iki kişi mi yedi?
Yok, herkes bir kişiysin.
Anne.
Ondan sonra çıkıp yavaş yavaş memleketimize gideceğiz.
Arkana da koy. Efendim annem.
Bizim aldığımız poşet nerede dünden?
Cansu yengenin odasında herhalde.
O çekmeceniz var ya, onun üstüne koydum. Senin odan.
Siz yapın o zaman. Biraz sonra dışarıda görüşürüz.
Tamam. Tamam Hasan. Hadi bakalım. Şöyle bir kişiye koyalım.
Evet dostlar, şöyle şimdi dışarıda oturuyoruz.
Evet, son dakikalarımız İzmir'de.
Bugün son akşamımız. Eniştem bey geldi, orada oturdu. Gidiyor.
Gidecek orada oturuyor.
Hala burada oturuyorum.
<laughs> Hala oturuyor. Çok hoşuna gitti. Sallangaç.
Büyüdün işte burada sallana sallana.
Sevdin değil mi işte? Güzel oluyor ama da telefondan oynarken biraz adam tutuyor, araba sürüyor gibi aynı.
Aman diye sallandı da hava limanda sallandı hayır.
Normal şeyde güzel.
Sallanamak da biraz insanı dinlendiriyor.
Biraz da dinlendiriyor sallana sallana.
Esra iyi oluyor. Stres gidiyor esrarla.
Sen de oradan gelmasın kuzum.
Vallahi ne yorum Nail kardeşimin videosunu düzenliyorum. Biraz sonra yayında olur inşallah.
Kolay gelsin. Bu biraz benimki sonradan olur. Bu yarın atacağım ben bunu.
Ay. Bununki de anca işte. Bununki de senden sonra anca olur.
Aynen senden sonra benimki olur.
<laughs> Bir de sen bunun üstüne giden şu oralara tepelere çıkan atan gelir.
Hayırlısı birazdan don. Bugün atmayayım, sabah atacağım ben bunu.
Ben kendi derdim atacağım.
Evet.
Dondurmalarımız geliyor. Dondurmalarımızı yiyeceğiz.
Evet, dondurma
Günaydın ablamızın gönderdiği poğaçalar şeyler var.
Şey, günaydın bay.
He.
Günaydın bayağı da evden oradan
Selam olsun.
Eline koluna sağlık günaydın.
geldik. Bu videonun zaten devamı.
Evet.
Oradan yani başlangıcı orası.
Biz evimize geldik. Cansu Gülen'in ilk ablamı hakkında gönderdi Günaydın teyze.
Evet, çektim biraz önce onlardan.
Daha da mesaj yazmış özelden. Elmasımı iyi ağırlayamadıysam kusuruma bakmam diye
Ona kurban olurum.
Yo, çok
canım benim.
Nasıl hayır güzellerle
güzel şey yaptı. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
yarışıyorum diyor.
Ben zaten ayrı bir ısındım o ablaya. Aynı köylümüz gibi geldi.
Ee, Hasan diyor ki ben diyor seni sanki
Yasta Hasan.
Vallahi mutlu hanım, açık mutlu evinin.
yıllardır tanıyorum.
Normal su içiyorum, şey diyorum.
Oğlu da babaanne diyor bana, Murat gibi yazık.
Yani normalde adam ben çekinirim.
Hani birinde aslanım var diyor.
Aynı bizim köylü gibi.
Babaanne diyor. Çay için mi diyor, hiç diyor.
He, oğlu yaz ufuk.
Ha kuzumlar he.
Çay güzelmiş diyor. Su güzelmiş diyor Allah'ım.
Altı yaşından sonra düşmüş Murat'ım, damdan düşmüş da yazık şey etmiş.
Haberim var, buraya geldi ya.
Ben
Geldin mi bura?
Evet, dermana geldi ya.
Gel bak burada geldi.
He.
ee, dermana geldi diye.
O zaman iki
Nasıl enişte, iyi mi?
İbrahim diyor Hasan'a yazık.
Afiyet olsun.
Ha, Hasan diyor.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yaş büyümüş.
Allah'ım devamını getirsin.
Amin inşallah.
Başarıların devamını dilerim diyor yani köyde koyun köyde köyde koyun kırkarken var ya bir hafta dondurma yiyecek.
<laughs> Koyda gelecek enişte. Koyda kalan davar kırkarken bir taraftan yiyecek, bir taraftan kırkacak, bir taraftan su içecek.
Sen köyde biz davar bırakarken peşimizi bırakma bizim bak. Bizim ora olsun, öbür taraf olsun, yiyin sen bizim peşimizi bırakma.
Aynen. O-
Ama Armağan'da kalırsan
İnşallah hep böyle
Evet.
Armağan'da kalır.
kavanozlarla dondurma gelsin diye.
<laughs> İnşallah.
Ben ne diyorum size?
Sen de şeker şeysen senin...
İnşallah. Hasan beni dondurmasız koyma böyle kavanozlarla.
Tamam, tamam inşallah.
O zaman biz
Böyle kavanozlarla.
<laughs>
Kavanoz sizin olsun.
Hasan böyle kavanozlarla diyor halam.
Böyle kavanoz bu, bu kavanoz bura ait canım, öyle
Ben de yok böyle kavanoz.
anne
kavanoz bulamaz da.
Ben böyle kavanoz görmedim.
bizim bizim kırktığımız davarlar sen de çuvala batacaksın yunu dondurmayı yiyeceksin.
Ben oturduğum yerde basarım.
Tamam.
Değil mi tabanını?
Biz de tabağına koyup dermanı giydirelim iki ay giydi.
Koyacağım. Koya gittim yine alırız. Çalışırken de iyi olur.
Ben karışmam böyle ben kardeş o.
Aynen. Hemen halana da iş buldum. Bizim kırktığımız yonları dondurma yemek istiyorsa çuvala basacak.
Değil mi?
Onun işi de o.
Dartacak.
Dartısı, dartısını da yapacak.
Dartsın baba bir de. Ondan sonra
Oturduğum yerde yaparım Hasan.
Biz ikimiz dolduruk lediniz.
evet.
He. Siz dondurmayı böyle kaselerle
O zaman bize afiyet olsun dostlar.
Bak hele ucunda dondurma varsa yaparız der.
O zaman babama da iş verelim. Boyama işini de babam yapsın. O güzel boya.
Hasan, bahane böyle yemesi de çok zevkli oluyor diye.
Boyacı da babam olur.
Öyle mi? Güzel mi?
Güzel avo harika.
<laughs>
Bir bak hele bir bak hele.
Bizim aklınıza gelmiş hani meslek bardaklar.
Afiyet olsun.
Gel alın buraya.
Şeye koyacaklardı normal kavanoza da o şey olurdu, böyle koydular.
Gel oğlum gel gel.
O da güzel oldu.
Gel boş gel.
Çocukları belki saymamışlar.
İyi oldu.
Keseye bereket amca.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Ben de yineyim öyle saymadılar.
Yo yo giysin.
Videomuz da böyle oldu dostlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız like atmayı unutmayın. <laughs>
Like atmasanız yorum da atmayı unutmayın.
Evet.
Hepsi bağlantılı.
Hoşça kalın. Dostça kalın.
Dostça kalın.
Kanalımızda kalın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hep böyle olsun pembiş pembiş dolmalar şey dondurmalar değil.
<laughs> İnşallah. Hadi bakalım.
Alasan.